Geldik geldik. Nereye geldik? <laughs> Ok mu nok mu? Yapıyorsun. Aferin sana. Gel gel. Selam. Bugün 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı. Biz de evde durmayalım dedik. Kemerburgaz Kent Ormanı'na gideceğiz. Orada da kutlamalar falan olacakmış. Hem onlara bakarız hem de biraz hava alırız. Luna'yı da götüreceğiz. Kahve oldu mu? Tamam. Kahveyi termoslara koyayım. O iki tane termos mu alayım? Onlara mı koyayım? Okulda kutlama var mıydı? Bilmiyorum. Hazırlandık, çıkıyoruz.
İyi, dur bakalım.
Anahtar nerede? Aa, araba öbür taraftaydı.
Bekle. Bekle aşağı.
Niye?
Ha şeymiş tamam. Seriliymiş.
Aferin sana. Kaç dakika gösteriyor? Yarım saat. Güzel.
İyi, direkt soldan veriyor bize.
Kapibara arabalıksı. <laughs> Çok tatlı. Luna, sen çok seversin gezmeyi. Ben de gözlük takayım. Güneşli bugün. Güzel bir hava var bayağı. Hafif serin ama güneşli. Aslında Kaan'ın şirketi 29 Ekim tatilini birleştirdi. Pazartesi, salı tam gün tatildi. Bugün zaten normalde tatil. Böyle bir şey mi yapsak dedik ama sonra vazgeçtik. Zaten havalar da kötü gitti. Bergama'ya gidelim dedik. Bergama'ya gitmekten de vazgeçtik. Bergama'da da sel olmuş. Geçen gün orada bayağı sel oldu. Onları gördük falan. Öyle gitmedik bir yere. 2 gündür de evdeyiz. Bugün bir işte bir yere gidelim dedik bari. Hava da iyi. Geçen sene Marmaris'e gitmiştik 29 Ekim'de tatil birleştirip. Pelin var benim arkadaşım. Onun yanına gitmiştik. Ondan önceki sene de 29 Ekim kutlamalarına gitmiştik Maltepe'de. Elis konseri vardı. Ona gittik. Bu sene de böyle buradayız yine. Kemerburgaz'a gidelim dedik. Gezmeye gidecektik öylesine de baktım ben kutlamalar da varmış. Böyle küçük etkinlikler varmış. Onlara da bakarız belki. Bilmiyorum. Biraz otururuz, gezeriz, yürürüz. Ne kadar çok elektrik şeyi var burada. Ne bunlar? Direkt mi oluyor? Başka bir şey oluyor.
Elektrik direği işte. Şey.
Kocamanlar ama.
Demek ki bir yere.
Bunlardan ses çıkıyor biliyor musun? Böyle cızırtı.
Ha, evet duymuştum onu.
Elektrik sesi gibi.
Orada köpek parkı da var. Genelde biz orada oturuyoruz hani Luna da oynasın diye.
165 lira olmuş.
Giremedik içeri bir türlü. Yoğunluk var. Heyecanlandı, heyecanlandı.
Luna geldik mi Luna?
<laughs> Geldik, geldik. Nereye geldik? <laughs> İncen, tamam, sen de incen. Korkma, kalmayacaksın. Arabayı park ettik. Ama burada iniş var mı?
Bakalım yok gibi sanki ama.
Sanki yok. Boşuna yürüyoruz gibi.
Açık bir yer varsa yeşilliklerden geçeriz ya.
Çok dik gibi.
Bir şey olmaz.
Luna çok çekiştiriyor. Yuvarlanır gideriz vallahi. Aha, zipline yapıyorlar. <laughs> Hadi Luna yürü. Biraz kestirmeden gitmeye çalışıyoruz. <laughs> Tam çocuklara göre bir yer olmuş.
Aynen. Para hep öyle ya.
Evet. O atlı karınca falan zaten vardı da şu oyun şeyleri de. Oo, tam çocuklara göre. <laughs> Bayağı kalabalık burası. Çok kalabalık etkinlik alanı ve sadece çocuklu aileler var. Çok bize göre değildi. Biz biraz daha sakin bir yerlere geçeceğiz şimdi.
Zaten biliyorduk yani bize göre olmayacağını. Zaten kalabalık etkinlik alanları Luna ile girilecek yerler değil.
Evet. Neyse biraz şey oldu. İnsan görmüş <laughs> oldum.
Aynen.
Kalabalıkta ne yapacağını bilsin birazcık.
Ha. Aynen, kalabalık görmesi iyi oluyor ya.
Oo, mantara bak. Nasıl bir mantar bu? <laughs>
Şey gibi olmuş ya.
Ne?
Last of Us gibi olmuş.
<laughs> Last of Us.
Mantarlar böyle değil.
O zaman arabaya geri dönelim. Her zaman oturduğumuz yere oturalım.
Aynen.
Sonra yürüyüş yaparız.
Aynen.
Bam bam dın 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 dın. Yani sen yenilsen kalbim hep sende. Macera Parkı'nın olduğu alana girdik şimdi. Buraya hiç girmemiştik. Bakalım dedik. Bir de midillileri gördüm ben. Onlara bakmak istedim. Burası böyle macera parkuru. Burada çocukların zıpladığı şey var.
Küçükken senin şu havaya zıplatan şeylere binmiş miydin?
Ben onlara hiç binmedim ya.
Ben bir kere bindim. Ve çok havaya zıplıyordum.
Ben hiç binmedim.
Hafif olduğum için. Çocuğum olsa ben buraya getirirdim sık sık ya.
Aynen güzeller ya.
Hem doğa hem de yapabilecek neler var. Midilli'ye geldik.
Buna gel ata bakalım ya. Luna ata bak.
Gel. Bak ata.
Korkuyor ya.
Korktun mu?
Korkuyor korkuyor.
<laughs> Luna korktuğu için ata fazla bakamadık.
Evet.
At yaklaştıkça Luna geri kaçtı. <laughs> Köpek parkına doğru gidiyoruz şimdi. Burası hemen göle doğru giden yolun yokuşunun başında. Genelde kimse olmuyor. Şu anda boş gibi gözüküyor.
Aynen.
Luna da tanıdı herhalde, çekiştiriyor bayağı. <laughs> Tamam, gidiyoruz, gidiyoruz. Bir kontrol edelim. Sonra Luna'yı salacağım. Böyle bir parkımız var. Luna bunlarla hiç oynamıyor ama serbest bir şekilde geziyor sadece. Açılıyor mu? İttirince.
Evet, birinci açılıyor. Kalsın böyle.
Çıkaralım bunu. Hadi gidebilirsin. Biz de şuraya kurulalım. Luna şimdi bir keşif yapar. Koklar koklar her yeri. Güneşe mi otursak şöyle?
Aynen.
Sırtımızı güneşe versek. Gözümüze gelmez. Hazır oturmuşken sana şu çok popüler olan ok mu nok mu? Ok mu nok mu soruları sorayım. Olur mu?
Evet olur.
Soruyorum. Sosyal medya şifrelerini bilmek.
İkisinin arasında bir şey yok mu? Ha, fark etmez bu yani.
Nasıl yani?
Okey yani okey.
Ha, bilebilirim yani.
Bu yani. Biz de bilmiyoruz gerçi ama.
Biz de sadece telefon şifrelerini biliyoruz.
Aynen.
Aynen.
Yani benim için okey ama birçok insan için bu muhtemelen nok yani.
Benim için de okey bu arada. Sen bilebilirsin. Ama sevgilim olsaydım bilmeni istemezdim.
Aynen öyle. Ha evet doğru. Ona katılıyorum. Sevgiliyken nok ama evliyken ok.
Karşı cinsin bana iltifat etmesi. Bir erkeğin bana iltifat etmesi.
Nok.
<laughs> Neden?
<laughs> Olmaz. <laughs>
Mesela bugün çok güzel olmuşsun dese.
Tanıdık yani tanıdık biri diyebilir de tanımadığım biri dememesi lazım.
Peki.
Arkadaş diyebilir yani. Problem yok. Zaten diyordu ki bizim arkadaşlarda öyle şeyler var yani. Problem yok yani. Zaten normal yani bu. Ama tanımadığım biri bilmiyorum. Direkt derse hoşuma gitmez benim yanımda.
Mantıklı. Bizim tayfa birbirimize hep iltifat ediyoruz zaten. Kız erkek fark etmiyor.
Yani aynen öyle.
Kirayı 50-50 bölüşmek.
Evliyken mi?
Evet.
Çok saçma. Sevgiliyken olabilir de. Sevgilili.
<laughs>
<laughs> Sevgiliyken olabilir de evliyken çok saçma.
Ev arkadaşı gibi oluyor değil mi?
Aynen.
<laughs> Kanki kirayı yatıracağım yolla sana diye.
<laughs> Aynen. Aynen. <chuckles>
Bizde zaten hesaplar hep sende.
Evet.
Şu an benim bir gelirim yok ama şimdi bizim hep tartıştığımız bir başlık.
Evet. Nerede kaldık? Hı.
Kız kıza tatil.
Yani yine evliyken nok.
<laughs>
Sevgiliyken olabilir ama olmasa da daha mantıklı olur.
Niye evliyken daha ok değil mi?
<chuckles>
Bana göre daha ok evliyken.
Niye ok olsun ki? Niye kız kıza gidiyorsun yani? Biz erkek erkeğe gitsek gönderir misiniz? <chuckles> Yok, göndermezsiniz sanmıyorum.
Gönderirim.
Erkek erkeğe tatile.
Gidebilirsin. Gidebilirsiniz.
Siz gideceğiz.
Niye böyle planlarınız mı var?
<chuckles> Allah'ım.
Hani niye bu tatili başka şeylere yoruyoruz?
Hayır, mantıklı bir şey değil ki. Yani hep beraber eğlenmek varken orada. Yani niye ayrı ayrı eğleniyoruz?
Ya bir hafta kız kıza hafta sonu böyle bir kaçamak yapmak istedik.
Zaten
Öyle bir gittik.
tamam. Yapın da niye tatil?
Ya, tatil deniyor ona işte. Hafta sonu tatile gittik.
Bir günlüğüne bir yere gitmek hadi belki bir ihtimal olabilir, mantıklı olabilir. Yani bir haftalık bir tatilden bahsediyorsak mantıksız, tamamen mantıksız.
Ya onu ben de istemem zaten.
Hani
Şöyle hafta sonu yakın bir yere gittik. Biz kız kıza.
yani yine çok mantıklı değil. Niye erkek erkeğe biz mesela hiç öyle bir teklif yapmıyoruz mesela biz. Çünkü sizle eğlenmek hoşumuza gidiyor.
Ya biz de hiç ya biz de hiç yapmadık. Olursa <laughs> diyorum. Biz sanki her gün gitmek istiyoruz.
Ama sizde hep bu böyle bir gündeme geliyor. Hep böyle kız kıza bir şey yapmak.
<laughs>
Biz niye erkek erkeğe bir şey yapmaktan bahsetmiyoruz?
Ya çünkü
Çünkü hep beraber zaten memnunuz yani.
biz kız kıza konuştuğumuz, vakit geçirdiğimiz farklı konular oluyor. Güzel muhabbetler ediyoruz. Siz ortamda olunca sizinle hep birlikte muhabbet ettiğimiz için o konulara giremiyoruz mu?
Hep beraber buluştuğumuzda kendi aranızda oturduğunuz bir yerde konuşabilirsiniz.
Ya haremlik selamlık mı oturuyoruz biz sanki? Hep beraber oturuyoruz, hep beraber oyun oynuyoruz, bir şey yapıyoruz.
Yo, bazen ama öyle bir ortam oluyor ki.
Neyse geçiyorum bu soruyu, çok uzadı.
Güzel. Aynen.
Anne babana benim anne baba dememem.
Yani ben diyorsam sen demiyorsan bana nok yani bu. İki tarafın da demesi lazım ya da iki tarafın da dememesi lazım. Ama bence denmesi anne babaların hoşuna gittiğini düşünüyorum. O yüzden yani denmesi iyi olur. Nok diyelim ya.
Bence de öyle. Tam olarak aynısını düşünüyorum.
Aynen.
Canlı konumumun sende olması.
Aynen.
Konumumun sende olması. Ya da seninkinin bende olması hep böyle.
Sürekli. Okey, bence bunda bir problem yok. Yani zaten nasıl diyeyim, ben nereye gitsem söylüyorum sana, bir yere gitsem.
Bana da ok.
Ama hani bu konumda böyle şey gibi hani sürekli takip halindeymiş gibi oluyor ya.
Yok. Yani gizli bir şey, gizli saklımız bir şeyimiz yok sonuçta.
Aynen.
Hani ne fark eder ki? Ha konum vermişim, ha söylemişim yani nerede olduğumu.
Bana da ok zaten. Benim senden daha çok kazanmam.
Okey, kesinlikle okey.
<laughs>
<laughs> Hatta ben bırakayım sen çalış. Ben yatayım evde. Bütün gün oyun oynayayım, bilgisayar oyunu.
Bana yazık değil mi?
<laughs> Ama sen memnunsan bu durumdan ben de olurum yani. <laughs> Bilmiyorum ya, böyle söylüyorum ama belki böyle hissetmem yani.
Tamam.
Öyle bir şey gerçekten yaşarsam. Hani fazla kazanma değil. Tamamen senin çalışıp benim hiç çalışmama durumu.
Hmm. Sen seviyorsun, işini de seviyorsun. O yüzden sen çalışmadan yapamazsın gibi. Az da olsa çalışmak istersin.
Yani.
Tamam, çalışmak demişken benim hiç bundan sonra hiç çalışmamam. Çalışmak için de bir gayret göstermemem.
Yani gayret göstermemen nok, çalışmanı isterim.
Yani şey diyorum, gayret göstermemek derken yani ben çalışmayacağım, çalışmak istemiyorum.
Ha, bundan sonra hiç çalışmayacağım. Ömür boyu çalışmayacağım.
İş de aramayacağım artık şu anki gibi. Hani kendimi de o yönde geliştirmeyeceğim. Ben artık evdeyim.
Bence okey, problem yok. Bunun getirdiği eksi durumlar var yani. İşte gelirin kısıtlanacak. Gelirin kısıtlanırsa birçok yapmak istediğin şeyi yapamayacaksın. Senin için de okeyse benim için de okey.
Bana nok zaten.
Yani o yüzden.
Ben çalışmak istiyorum biliyorsun. Yakın arkadaşımın erkek olması.
Ya ben bunu zaten ne bileyim ya sevgiliyken bile sevmiyorum böyle bir şeyi. Evliyken de bilmiyorum. Evliyken gerçi daha farklı ama. Ne okey ne okey not okey de.
<laughs>
Şey yani olsun tercih etmem istemem yani. İlla bir şey demek gerekiyorsa nok.
Ya bana da nok zaten.
Ha,
Bitti galiba. Evet bitti. Aklıma da gelmiyor.
bu kadar mı?
Bu kadar herhalde. Benim aklıma da gelmedi başka.
Aynen bakmak lazım ya böyle şeyler.
Neyse çok görüyordum.
Direkt akla gelmiyor.
<laughs> Çok görüyordum. Ya aslında senin çoğu şeyin cevabını biliyordum ben.
Yani aynen. Ben de
Kendi aramızda bazen gördükçe konuşuyoruz. Ya da zaten çoğu fikrini de biliyorum yani tahmin edebiliyorum.
aynen. Aynen. Hiç duymadığım bir şey de olsa tahmin edersin ya.
Aynen.
Ne diyeceğimi aşağı yukarı.
Yani o yüzden şaşırtıcı bir şey olmadı.
Aynen.
Genelde de aynı düşünüyoruz.
Aynen.
<laughs>
Ama
Buluş.
iyi geziyor o da.
Geziyor gezsin.
Çok uzaklaşma, kameranın dışına çıkma, elektrik şokuna bakarsın.
<laughs> Ya hiç gülünecek bir şey değil de tam yani şeyinde söyledim.
Evet.
Biliyor musunuz bilmiyorum bu olayı. Bir yayıncının köpeği var ve kadrajdan çıkmaya çalıştığında boynundaki elektrik tasmayla uzaktan düğmeye basıyor ve elektrik veriyor köpeğe. Ben bunun gerçek olduğunu düşünüyorum çünkü baktığım zaman gerçekten de bir köpeğe elektrik verilmiş gibi davrandı köpek ve ben çok üzüldüm.
Şey,
Yani köpeği sen o zaman orada obje olarak kullanıyorsun yani. Köpeğe dair bir sevgin yok. Nasıl bir elektrik verebilirsin? Yani yanındaki canlıya, seninle yaşayan bir şeye. Bilmiyorum. Çok tuhaf geliyor bana.
Yani hoş değil. Bir otorite kurmaya çalışıyor galiba ama yani o şekilde hoş değil yani.
Ama bir görüntü vardı, onu gördün mü? Kaç saat yayın yapmış adam.
Ne? Evet, saatlerce. Aynen.
Saatlerce orada oturuyordu köpek hiç kıpırdamadan.
Aynen.
Şimdi Luna hünerlerini gösterecek. <laughs> Olmayan hünerlerini.
Buna gel.
Hayır, orada su var, elleme orayı. Gel. Bak. Bak gel. Gel bak Kaan ne yaptırıyor.
Buna gel. Gel şuraya.
Hı. Geç karşıya.
Bekle. Bekle.
Bekle Luna. Hadi koş.
Gel. Hayır.
<laughs> Ya çakal Luna.
İçeriden.
Bir sokak köpeği geldi ama çok büyük. Onu içeri alamayız.
Büyük ya aynen.
Aynen, Luna küçük kalıyor. Bir dalaşırlarsa ezer Luna'yı.
Ama şey, muhtemelen bir şey yok.
<laughs> Luna oynamak istiyor ama güvenemiyorum hiç Luna'ya. <laughs> Luna.
Aslında köpekler böyle oynamıyor. Birbirlerini dövüşe hazırlıyorlar. Aynen.
Luna ne yaptın ya?
Deminki travma kaldı şurada. Beti. Beti. Beti bak. Şey yere yatınca güvende hissediyor.
Ya bizimki çok sakin, böyle hiç hareketli bir köpek değil de. Hemen böyle bir hareket edince. <laughs>
Susadı. Hadi hopla.
Oh.
Aferin sana. Hadi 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 hadi. Aferin sana ya. Aferin. Hopla. Hopla buradan. Hadi gel. Hayır buradan. Gel. Hadi gel. Hadi gel. Hadi yapıyorsun. Aferin sana. Gel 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 gel. Aferin sana. Aferin sana ya.
Gel buradan yap, gel. Hiç böyle oynarken görmemiştim onu. Çok nadir yapıyor.
Buna mı?
Şöyle bir turlar mıyız? Yoksa buradan direkt gider miyiz? Bir göle baksak mı?
Şöyle bakalım sadece o zaman.
Evet bakalım.
Çok turlamayalım da.
Etrafında çok yürümeyelim.
Aynen. Çok turlamayalım da. O zaman yavaştan gidelim.
Olur, toplanalım.
Hadi.
<laughs> Mikrofonu olur olmadık yerlere sabit. <laughs> Toplandık. Kaan bu malzemeleri arabaya bırakacak. Bize bekleyeceğiz. Oradan aşağı doğru bir göle yürüyelim dedik. Oradan da döneriz artık.
Ters mi oldu? Ters oldu.
Luna bugün bayağı oynadı ya. Hoşuma gitti.
Aynen.
Normalde böyle her köpekle oynamıyor. Böyle tatlı bir köpek denk geldi. Onunla da oynadılar bayağı. İyi, göle doğru gidiyoruz. <laughs> Ama gölden eser yok tabii ki.
Geldim. Şöyle bir şey açılmış ya.
Evet, orada bir kanal gibi açık.
Böyle bir şey yok.
Göl bomboş. Şurada bir kanal gibi bir şey açılmış şurada. Böyle değildi.
Şuraya oturalım mı ya?
Gel oturalım. Şurada biraz oturalım dedik. Kimseler yokmuş. Artık dönüyoruz. Saatimiz 5'e geliyor. Yorulduk. Luna da çok yoruldu. Dönüş yolunu böyle o kadar ağır yürüdü ki yani normalde onu önden önden çekiştirir.
Biz oraya çekiştirdik.
Aynen yürümedi.
<laughs> Evet.
<laughs> Çok yoruldu. Bayağıdır böyle bir aktivite yapmıyordu. İyi oldu ona da. Çok güzel burası ya. Kocaman bir de. Ailecek pikniğe de geliyoruz bazen. Bayağıdır gelmedik ama Kaan'la bizim birbirimizi ilk gördüğümüz yer de burası.
Aynen. Aa, doğru, evet.
Burada görmüştük ilk birbirimizi.
Merhaba, güle güle.
Merhaba uzaktan. Birbirimizin adını bile bilmiyordum ben. Kaan da benimkini bilmiyordu büyük ihtimal.
Aynen.
Ondan 2 sene sonra biz tanıştık. O görüşmeden.
Evet.
Yani birbirimizi gördükten 2 sene sonra tanıştık.
Keçiler var. Aman aman.
Hı. Karşıya geçecek o da.
Yollarda.
Geçti.
<laughs>
Yani bir tanesi geçti, bir tane daha duruyor.
Bir tane de köyden geçen yol var. Oradan döndük bu sefer de. Burada da keçiler vardı. Eve geldik. En acilinden Luna'yı banyoya sokmam lazım.
Evet.
Çok çamurlu. <laughs> Luna'yı bekletiyorum kapının önünde. Şimdi hemen onu duşa sokacağım. Kadar kuruttuk Luna'yı. Patilerini daha çok kurutmaya çalıştım. Şımar. Hadi gel. <laughs> Hadi şımar. Bunlarla oynayacağım diye yere oturdum kaldım öyle. Neyse. Bugün de tamamladık. Keyifliydi. Yorulduk biraz. Luna'yı yıkamak da yordu. Ama güzeldi. Şimdi biz bir yemek hazırlarız. Onu yeriz. Sonra günü bitiririz yavaştan. O yüzden şimdilik görüşürüz. Kendinize iyi bakın.